Konuşamıyor sesim.
Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bakın abi kardeşler. Yumurtadan çıkamıyordu. Yumurtadan çıkarttık. Zaten kıçını görüyorsunuz. Şöyle yakınlaşayım. Daha yani o yumurtanın sarısı kıçında duruyor. Böyle kaseye koyup o kıçındaki sarılığın içine çekmesini, içine doğru nüfus etmesini bekleyeceğiz. Ve ayrıca dik duramıyor, annesi ezip öldürmesin diye de böyle elimizde birkaç gün bakacağız. Böyle emek ediliyor. Bu kadar besleniliyor. 100'e 200'e kuş istiyorsunuz. Uçar vaziyette. Öncü olacak. Yumurta tarihi de aşağı kadar durmayacak. Doğru mu? 300'e 400'e kuş istiyor. Yani bu emeğin parası mı? Değil. Hadi onu geçiyoruz. Düşüyor. Ayağına marka takılıyor. İsim takılıyor. Eş dost arasın diye. Ne yapılıyor? Kuşlar saklanıyor. Zula ediliyor. Bu kadar bakın bunca emek var yani. Bunu görmeniz için bu videoyu çektim. Vicdan sahibi zaten çıkartıyor da hani belki bunu görür de bir vicdansız vicdana gelir diye bu videoyu çekiyoruz. Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.